Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, que tu cuerpo es para darle alegría y cosa buena. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena. Hey, Macarena.
Hey, Macarena, Macarena, Macarena.
Yakup 5 saniyen var. Yüksek sesle hapşır. İlhan 5 saniyen var. Buraya gir ve rujum bitti. Bağır. Rujum bitti. Deniz 5 saniyen var. Şuradaki kızla çıkma teklif et. 5, 4, 3, 2.
Allah cezanı.
Ömer 5 saniyen var. Pentiye gir, bana göre sütyen var mı de. 5, 4, 3, 2. Özlem 5 saniyen var. Yere otur, pantolonum yırtıldı. Bana pantolon alın diye bağır. 5.
Pantolonum yırtıldı, bana pantolon alın.
Nurseli 5 saniye içinde şu üç gençten 1 lira iste.
Daha güzel.
Take your hand and hold it closer to mine.
Yeah.
Our love is never not a change.
Okuttun mu bro? Okuttum bro. Okuttum bro. What? Okuttum bro. Here we go, say,
Tekno arabesk, kafa trap, hepsi.
Okuttun mu bro? Okuttum bro. Okuttum bro. What? Okuttum bro.
Here we go, say,
Tekno arabesk, kafa trap, hepsi.
When I popped off, then your girl gave me just a little bit.
Sen ne yapıyorsun sen? He?
Kim o?
Ne kim o ya? Sen iki gündür yalan söyleme oraya.
Kapı çalındı ya. Hayatım kapı çalındı bak.
Kadın taşınmış 2 gündür onu gözetliyorsun. Sen onu gözetliyorsun.
Ya
Bilmem hangi rüzgar attı, nereden esti tuttum, hangi dalga sayesinde kıyıma kadar vurdun, dön nereden geldiyse eğer. Ona git!
Run.
Big, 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 very big.
Dedi ki götür beni çaya, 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 çaya o. Dedim gideki çaya, çaya, çaya.
Okuttun mu bro? Okuttum bro. Okuttum bro. What? Okuttum bro. Here we go, say, Tekno arabesk, kafa trap, hepsi kanım. Kestim irtibatı bomboş insanlarla rahatım bro. Artık umrumda mı? Hayır, istediğini yap defol. Ayılmak istemiyorum, kafam tipsi lala po. Tipsi lala po, tinky winky nerede bro?
Soulja Boy, tell. Soulja Boy, I been it. Why me crack?
Lick it good, lick this pussy just like you should. Okuttun mu bro? Okuttum bro. Okuttum bro. What? Okuttum bro. Here we go, say, Tekno arabesk, kafa trap, hepsi kanım.
Hava kapalı ama akalım. Arabaya bindim, yürü bakalım. Tabi radyomuzda yine de.
Dedi ki aya aya.
Bang bang bang, ay.
Selamın aleyküm. Dedik başımıza geldi ne işler gençler. Ortalık karışık, değişmem hiçbir şeye, bu kafaya erişmen zor ama yetişmem.
Alırım.
ما تستخسرش فيها صوتك، بتكتب بكرة بشروطك، دي بشرة خير. قوم نادي على الصعيدي وابن اخوك البورسعيدي.
Aman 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 of of.
That first beat is right on time, right on top. Like they say, that, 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 that. They say that, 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 that. Like they say that, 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 that.
Oh my God!
Bunlar habire TikTok izleyip duruyorlarmış. Şikayeti geldi kadın.
Lan ne TikTok'u izleyecek? Ders çalışıyor ya işte.
Vallahi şikayet etti.
Ya bırak, duyduğuna inanma. Gördüğüne inan. Devam et kızım. Çık çık çık.
Bana lazım bir bire gelemem. Çapı küçük kalçaya gelemem. Ey, çok fazla ısrara gelemem.
Oğlum, ben doğduğumda evde ekmek yokmuş lan. Senin şaplağını yedim lan ben. Bozar mı sandın acıları? Devam. Bozarım.
Zola bine mezrabım vızı benda xwenadım. Zola bine mezrabım vızı delalı xwenadım. Ey bil bende bil bende vızı.
Okuttun mu bro? Okuttum bro. Okuttum bro. What? Okuttum bro. Here we go, say,
Tekno arabesk, kafa trap, hepsi kanım.
Gibi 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 gibi.
Gibi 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 gibi.
Vurulan vurulan vur vur. Oluyor mu buraları duman duman. Fero baba. Keşke kör olaydım. Keşke kör olaydım.